Evet sevgili öğrenciler, altı, yedi, sekiz, dokuz sınıf öğrencileri yayınımıza bekleriz. Dersimiz İngilizce gramer dersidir. İlla beşler, illa altılar diye bir sınırlaması yoktur. İngilizce genel olarak bilgimizi artırmak, kelime bilgisi, okuduğunu anlama, bunlarla ilgili eğitim öğretim yapıyoruz. Kimler müsaitse dersimize katılabilir. Evet, bu şekilde. Son bir dakika. Bakalım. Öğrencilerimiz geliyor yavaş yavaş. Sude hoş geldin. Aytaç merhaba. Aytaç bir tane dersimi de kaçır kızım ya. Bir tanesini kaçır. Ve dersimizde şu anda dokuz öğrenci var. Simple past tense'i öğreniyoruz. Aynı dünkü gibi. Dün iki tane test çözmüştük. Bugün de aynen testlerimizi çözmeye devam ediyoruz. Hemen konu anlatımı yapayım. Simple past tense geçmiş zamanda olmuş bitmiş eylemlerden bahsederken kullanılır. Biz olumlu cümlelerde fiillerin ikinci hallerini kullanırız. Olumsuz cümlelerde didn't go, didn't come, didn't start, didn't see, didn't learn gibi didn't artı fiilin birinci halini kullanırız. Aytaç diyorum ki her dersime geliyorsun. Bir tane dersimi de kaçır be diyorum. Hani bir tane dersimi de yetişeme. Bir derste de işin olsun da gelme. Hayır yani bu zarafat anlamında söylenir, tamam mı? Evet. Zeynep Çetiner. Merhaba, hoş geldin. Hedice merhaba. Ahmet Doğan ve aleykümselam. Ramil aleykümselam merhaba. Peki on altı geçiyor. Dersimize başlayabiliriz. Diyor ki film on dakika önce başladı. Sen onun başlangıcını kaçırdın. Soru birin cevabını istiyorum. Merhaba, merhaba. Nurane merhaba. Nezaket Veliyeva'nın kızı. Hoş geldin. Annesinin bir tanesi. Güzellik. Yaren merhaba. Kaçırma bir tanem zaten. Evet. Evet. Skopech, hi. Hi, hi my friend from Armenia. I think you were, uh, you were originally from Ghana or Kenya. Which, uh, which, which country do you belong to? What is your nationality, I mean?
Evet. We made sub for sub with uh, Scope, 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 Skopchi. Yes, let's say Skopchi. And what is the answer of the first question? People say B. All right. The film started ten minutes ago. You missed the beginning of it. Sen filmin başını kaçırdın. Evet, Skopçi B, Kaan Usluca B, Dinar, Dinara B, Ramil B, Yunus Emre Peker hoş geldin. Ay, annesinin bir tanesi, Ebrar'ın kardeşi. Nezaket B, Yaren B, Abbas B. Doğru. Film on dakika önce başladı. Sen onun başlangıcını kaçırdın. Soru iki. Evet. Over that river last year. Geçen yıl şu nehrin üzerine onlar yeni bir köprü yaptılar. İnşa ettiler. Bakınız burada diyor ki geçen yıl. Eğer last year diyorsa then it is simple past tense. So ve aleykümselam İbrahim, hoş geldin. So Skopçi, uh, when you write the answer you should say one B, two B. Again, two B right. They built. Aytaç teşekkürler. Zeynep Sude, Skopçi teşekkürler. Yaren Subaşı teşekkürler. And Kemal'e iki C değil. Kemal'e was, was were olduğu zaman ing olur. <laughs> Mesela I was sleeping. They were drinking şeklinde. Evet, soru üçteyim. Onların halası çocuklarını getirmediler. Bu yüzden kuzenleriyle buluşamadılar. Evet. Onların halası çocuklarını getirmediler. Onların halası çocuklarını getirmedi. Hala kadın olduğu için her diyeceğiz. Üçün cevabını bekliyorum. Sahil hoş geldin. Yes, Skopçi, like this. two B. Number three. Çocuklarını getirmedi. Bu yüzden onlar kuzenleriyle buluşamadılar. three C. Sahil, Yaren, Dark, Kemale, Skopçi, Aytaç, Aydan, Abbas. You are all right. Thank you very much. three C. Getirmediler. Görüşmediler, buluşmadılar. Soru dört. My little brother, my phone and we it. Evet. Küçük kardeşim telefonu sakladı ve biz onu bulamadık. Bulamadık. Aramızda çocuklar Afrika'dan misafirimiz var. Skopçi Afrika'dan arkadaşım. YouTube friendim benim. YouTuber. Evet. Soru dörtteyim.
dört numaraya Aytaç Ceyhan diyor. Sakladı, bulamadık. Biraz daha yorum gelsin, cevabı açıklayacağım. Soru dört. Nigar, Dark, Yaren, Kemale, Abbas, Ramil. Yaren seninki farklı. Sakladı. Geçmiş zaman olacak. Niye geniş zaman kullanıyorsun? Nezaket. Olmaz. Doğru cevap değil o. Yasin Birol. C dört patlayıcı mı bu Yasin? C dört değil de dört C olacak. Hatice. dört C. Sahil. Zeynep. Hmm. Skopçi. dört, four A is not true. This is simple past tense, so we use verb two. When we say verb two, hide, it becomes hid. Hide, hid. So the answer is C. My little brother hid my phone and we couldn't find it. Bulamadık. Soru beş. My teacher, öğretmenim benim kırmızı kalemimi ödünç aldı ve onu bütün hafta boyunca kendinde tuttu. Geri vermedi bana. Soru beş. beşin cevabı. Evet. Number five. D. Ödünç aldı. Kendinde tuttu. Bize geri vermedi. Cevabımız verb two, simple past tense. Both sides. Her iki tarafta both of the verbs must be in verb two. So the answer is five D. Yani cevabımız beş Denizli. Yasin, İbrahim, Hatice, Aydan, Abbas, Zeynep, Skopçi, Kemale, Aytaç. All of your answers are true. Number six. O İngilizce öğrendi ve Amerika'ya gitti. Geçen sene ünlü bir üniversitede çalışmak için, okumak için pardon. İngilizce öğrendi. Verb two. İngiltere'ye gitti, Amerika'ya gitti. Verb two. So you should use merhaba. Kadir Çoban merhaba. So we should use verb two forms. Merhaba Kadir Çoban merhaba. Anladık. altı. Evet, altı öğrendi ve gitti. Yani cevaplarımız altı Denizli, Kemale, Aytaç, Sahil, Ramil, Altı Denizli öğrendi gitti. Yaren, Aydan, Nigar, Abbas, Zeynep Sude, Hatice. Evet, doğru cevaplar. Dark First T V cevabın yanlış. Seçil Taş. Merhaba. Hoş geldin. Aydan, İbrahim, Dinara, Nicat, Hatice, Yusuf. Cevaplarınız doğru. Bakınız öğrendi. Geçmiş zaman, gitti geçmiş zaman. Peki. Seçil, Yasin, Nezaket, Skopçi. Number six, D. Number six, D. Right. Number seven. Masanın üstüne iki tane yumurtayı dikkatsizce koydu. Onlardan bir tanesi düştü ve kırıldı. Verb two. Sertu, tamamdır, hoş geldin. Anlaşıldı, tamamdır, tamam. Sertu Taş. Peki. Skopçi, six D, you are right. Seven. Question number seven. İki tane yumurtayı dikkatsizce koydu. Onlardan birisi düştü. Herhangi bir şekilde oyun yok, dolap yok. Direkt olarak fiilin ikinci halini bulacaksınız. Koydu, düştü. Hadi bakalım. Koydu, düştü. Evet. Cevaplar C ağırlıklı gelmiş. Yaren teşekkürler. C ağırlıklı gelmiş. C yanlış. Put kelimesinin ikinci hali putut değil. yedi C değil. Yanlış. yedi A. Koydu. Put put düzensizdir. Değişmez. yedi A. Skopçi. Not seven C. seven is A. Everybody says seven C, but the simple past tense form of the verb put is put. Put, put, put. Not put it or put it or put it. We, we say put. She put two eggs on the table carelessly. One of them fell from the table and it was broken. Eight. Suzy tüm parasını harcadı ama erkek kardeşi için bir doğum günü pastası almadı. This is positive and this is negative because there is but in the middle of the sentence. Cümlenin ortasında but var. Put değişmez. Aytaç öğrenmiş olduk. Cümlenin ortasında but var. But olduğu zaman o taraf bu taraf pozitif negatif olur. Yazayım sizin için. Not alabilirsiniz. Artı but eksi eksi but artı. Bu işler böyle, tamam mı bebeğim? Not alabilirsiniz. Evet. But'ın olduğu yerde böyle bir şey var.
Evet, soru sekiz için cevapları bekliyorum. A şıkkı harcadı ama almadı. Doğru. Teşekkürler. Aferin size maşallah. Sahil, Nigar Dark, Sude Aydan, Hatice Ege, Yaren Nicat, Abbas Seçil, Aytaç, Dark, Kemal, Ramil, Ege, Yasin. Eyvallah. Teşekkürler. Ve aleykümselam Nergis. Hoş geldin bebeğim. sekiz A İbrahim sekiz A Kaan Uslucu sekiz A doğru. dokuz. Adam yorgundu. Bak bu isim cümlesi, tamam mı? Burada fiil yok. İsim cümlesi. Bana ne lazım o zaman buraya? Yorgun idi. Yorgundu. Yorgundu lazım. Yorgun idi. O zaman ne olacak? Durum. İsim cümlesi. Adam tekil. Tekil olduğu için de çoğul gider. Bak bu çoğul olduğu için gider. Bu da fiil cümlesinde kullanılır. Bu yüzden gider. Adam yorgundu. Sandalyeye oturdu ve iki dakika uyudu. Eslem Nastur. Hoş geldin güzellik. Dokuzuncu sorunun cevabını bekliyorum. Aydan A. Ramil B. Zeynep B. Sahil B. Evet, oturdu. Oturdu olduğu zaman niye was olsun ki? Niye was olsun? Fiilin ikinci hali kullanılır. Cevabımız Bursa. Was'a gerek yok. Yaptı, etti, gitti, geldi. Burada was olmaz, tamam mı bebeğim? Cevabımız Bursa. Soru on. Bak burada da aynı. Babası ona fiilin ikinci hali olacak. Was falan yok. Direkt fiilin ikinci hali. Babası ona para verdi. Yeni bir tişört alması için. Babası ona yeni bir tişört alması için para verdi. Aytaç aferin. Para verdi. Fiilimiz give. Give'in ikinci halini bulacaksınız. Para verdi. Evet. Give, gave. Yeterli. Detaylı yapmasaydın ne demek? Delaylı ne demek? Ha. Gecikmeli mi? Mübarek adam on beş on beş dedik. on beş on beşte gelseydin. Niye delaylı yapayım ki yayını? Delay. Evet, soru bir. Bu kış kar yağmadı. Hava geçen yıldan daha güzel. Daha hoş. Evet. Kış kar yağmadı. Yağmadı. Nereden anlıyorum yağmadığı? Burada bak hepsi negatif olduğu için. Anlaşılıyor ki negatif. Mesela e, bakınız fiilin bu kesin olmaz. Çünkü Did snow diye bir şey olmaz. Ya fiilin ikinci hali olur ya da didn't artı V bir olur. İbrahim, ne demek istediğini tam anlayamadım. Mesaj atabilirsin, sesli kaydı atabilirsin. Evet. Soru birin cevabını bekliyorum sevgili öğrenciler. Denizli var, Ceyhan var. Deniz hoş geldin. Teşekkürler. Sporcu, futbolcu. Ha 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 altı saniye diyorsun. Herkes sürekli yazmasın diye altı saniye yaptım. Onu düzeltebilirim ya. Ama şimdi gerek yok. Şuradan düzeltiliyor ama gerek yok. Tamam. Peki. Kapatmışım o bölümü. Bir. Ya çocuklar ben size anlattım. Galiba anlamak istemiyorsunuz. Ya wasn't olduğu zaman ya bir daha anlatayım. Siz şurada niye siz C şıkkı yazıyorsunuz? Siz C yazdığınız zaman ben çok gıcık oluyorum. Bak was olduğu zaman ing olur ya bir tanem ya. Aa gözünü seveyim. Am is are olduğu zaman tamam mı? Bak am is are olduğu zaman was were olduğu zaman ing olur. Çent defa anlattım bir tanem. Çok anlattım yani. Was were olduğu zaman ing olur. Bunu yapmayın artık. Yani sürekli aynı şeyi söylemekten ha bıkmam, benim görevim bu. Anlatırım tabii ki. Ama siz bunu artık öğrenin. Cevap C değil. Çok C yazan var. O yüzden ben gıcık kaptım ha. Denizli. Kar yağmadı. Denizli. Soru iki. O tuvaleti kullandı. Bak kullandı. Şöyle anlatayım sana. Was were, was were ne demek biliyor musun? Was going, was going yiyordu demek. Yani gidiyordu. Was drinking içiyordu. Was coming geliyordu. Şimdi burada tuvaleti kullandı. Yani niye kullanıyordu diyeyim ki ben? Tuvaleti kullandı fakat kirli bıraktı. Evet. Bak ikisi de ikisi de geçmiş zaman. Yaptı, etti, gitti, geldi. İkinin cevabı C. Deniz Kılıç Çeken, Aytaç, Aydan, Ali, Kemale, Skopçi, Aytaç, Kaan. Teşekkürler. Zeynep, Yusuf. iki C. Kullandı, bıraktı. Soru üçteyim. Arabanın kontrolünü kaybetti ve duvara çarptı. Fiillerimizin ikinci halini kullanıyoruz. Arabanın kontrolünü kaybetti, duvara çarptı. Soru üçteyim. Arabanın kontrolünü kaybetti, duvara çarptı.
Oynamaya gidiyorum.
Biliyor musun? Oo, ben
üç. Kaybetti, duvara çarptı. Bursa. Teşekkür ederim. Ege, Ramil. Cevaplar akıyor. Aytaç, Kemale, Ali, Ege, Nicat, Sude Zeynep.
Üşüdü.
Peki sevgili öğrenciler, soru üç, dörtteyim.
Oo, buz gibi olmuşsun.
Evet, aynısı bak. Sınavda çok yanlış yaptı. Sınavı geçemedi. Sınavda çok yanlış yaptı, sınavı geçemedi. üç. Bursa. Number three is B. Number four. Sınavda çok yanlış yaptı. Bu yüzden sınıfı geçemedi, dersi geçemedi. dört. Güzel. Kılıç çeken.
Değilim.
Helal. dört A şıkkı. Yaptı, geçemedi. Bir kere yaptı. Fiilin ikinci hali olacak, tamam mı bebeğim? Fiilin ikinci hali bak burada. Hop. Hop.
Hadi ben yıkayayım, ben yıkayayım.
Bir şeyi geçmiş zamanda yapamayınca da didn't kullanırsın. Bu kadar basit. Soru beş.
Ona değil ona.
Öğretmen öğrencilere okul gezisi hakkında konuştu. Bahsetti. Aydan, Abbas, Ege, Yaren, Ali, Nicat, Nigar, Seçil, Kemale, Nezaket, Kaan, Skopçi, Nergiz, Yusuf, Dark First, Hatice. You are all right. Thank you very much. Your answers are true. Güzel. Cevaplarınız doğru. Soru beş. Öğretmen okul gezisi hakkında bahsetti. Fiilimizin ikinci hali. Fiillerin tipine bakınca bile anlarsın hangisinin ikinci hali olduğunu ya. Anlattım ben sana daha önceden. Fiillerin tipine bak. Bak was yok bir kere. Otomatikmen gitti değil mi? Anlattı, yedi, içti, gördü, geldi, kullandı. Evet, was yok. Cevabımız Bursa. Bu zaten fiilin birinci hali. Bu birinci hal zaten. Tel. Soru altı. Evet. O çok yorgun hissetti. Bak yorgun. Fiilin ikinci hali. Yorgun idi olabilir. Ama bak burada hissetmek görüyorum ben. Hepsinde şıklarda hissetmek varsa o zaman yorgun hissetti. Bu yüzden bulaşıkları yıkamadı.
Ama duydum.
Bak burası yorgun hissetti. Bu yüzden yıkamadı. Hadi bakalım. Soru altı.
Tamam, tutuyor ama. Bence tutuyor.
Yorgun hissetti, bulaşıkları yıkamadı. altı Ceyhan diyorsun. Ege, Yasin. Yok Ege, Ege, Aytaç, Seçil, Ramil, Kaan, Ege. Evet, hissettiği için bulaşıkları yıkamadı. altı C Kemale, Dark First, Abbas, Ege, Nigar, Hatice.
Şuradaydı.
Ama şimdi bunu aldı.
Aferin. Aydan.
Ağlıyor.
Yusuf. Harika. Müthiş. Aferin. Soru sekiz. Soru yedi pardon. Dark First, Nergis, Kaan Usluca. Aferin. altı C. yedi. Diyor ki hava yağmurlu idi. Bak şimdi burası idi. Veya yağmurlu değildi de olabilir, tamam mı? Bak burada but var. Ne oluyordu but olunca? Artı but eksi.
Sıcak.
Veya eksi but artı.
Bana çıkıyor gerçekten.
Hatırladınız mı bunu? Hava yağmurluydu fakat o şemsiyesini yanına almadı.
Çok kötü. Dur dakika ben.
Veya hava yağmurlu değildi, şemsiyesini yanına aldı.
Sen
Böyle de olur.
İşte.
Skopçi, your answer is right. Number seven. Hava yağmurlu idi. Yağmurlu idi geçmiş zamanda. In the past it was rainy or it wasn't rainy.
Tamam.
Evet. O zaman ne oluyor? Artı eksi. Cevabımız yedi Denizli geliyor. Çünkü başka ihtimal yok. Ya was olacak ya da wasn't olacak. E, bu da geçmiş zaman olmadığına göre bak S var burada. Bu geniş zaman. Bu ne demek biliyor musun? Getirir. Bize ne lazım? Getirdi veya getirmedi. Evet sevgili öğrenciler. Soru sekiz. Hava. Bak burada nice yazıyor. Nice hoş demek. Hava hoştu veya hoş değildi, ikisinden birisi. Hoş, güzel. Hava hoştu. Bu yüzden o çocuklarını parka götürdü. Götürdü. Bak burada fiilin ikinci hali olacak. Evet, fiilin ikinci hali. sekiz C Deniz Kılıç çeken. Helal olsun Deniz. Maşallah size. Aytaç, Ege, Yusuf, Ba-, e, Seçil, Abbas, Aytaç, Ege, Nicat, Ali Toygar. Evet. Hava güzeldi ve o çocuklarını sonuç olarak çocuklarını parka götürdü. Güzel. Soru dokuzdayım. Bakın burada ne yazıyor? Genellikle okula arabasıyla gider. O zaman bu ne oluyor? Bak burası geniş zaman. Unutma bak geçmiş zaman değil. Çünkü niye orada bak usually diyor. Genellikle genellikle okula arabasıyla gider. Fakat bugün o yürüdü. Çünkü arabası bozuldu. Böyle bir şey olacak. dokuz. Ege, Skopçi, Ege, Deniz, Seçil, Dinara, Kemale, Ege. Güzel. Genellikle okul arabayla gider, arabasıyla gider. Fakat bugün yürüdü çünkü arabası bozuktu. Was broken. Süper. Son sorudayım. The swimming pool, yüzme havuzu. Bak bu temiz, tamam mı? Burası isim cümlesi. İsim cümlesi olduğu için idi olacak, tamam mı? Evet, isim cümlesi idi olacak. Yani was were.
Yüzme havuzu temizdi. Bu yüzden yüzmedi. Yok, yüzme havuzu temizdi. Yüzme havuzu yeterince temizdi. Bu yüzden yüzdü. Veya yüzme havuzu yeterince temiz değildi. Bu yüzden yüzmedi. İkisinden birisi. Buyurun bakalım. Yani bu, bu zaten clean ya. İsim ya bu. Fiil değil şu anda burada. Çünkü burada enough var. O zaman cevap ya A olur ya D olur. Diğerleri olmaz zaten. Anlatabildim mi? Cevabımızı alıyorum. Yüzme havuzu yeterince temiz değildi. Bu yüzden yüzmedi. Bu da A şıkkı. Çocuklar sizi seviyorum. Önümüzdeki derslerde buluşalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlarınızı, kuzenlerinizi, komşularınızı çağırın. Onlar da bu derslerden istifade etsinler. Selametle kalın. Haberdar olun. Haber edin. Görüşmek üzere.